Adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Emeğin, barışın, demokrasinin Türkiye'sini kurma irademizi meydanlarda, alanlarda, yol arkadaşlarımızla omuz omuza göstereceğimiz bir Mayıs iki bin yirmi iki öncesi uzun zamandır birlikte mücadele ettiğimiz emek, barış, demokrasi mücadelesinde birlikte yol aldığımız aydın ve sanatçı dostlarımızın bir Mayıs çağrısı için bugün toplanmış bulunuyoruz. Ee, Tertip Komitesi adına geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Tabii burada sözü çok uzatmadan bir an önce arkadaşlarımıza söz vereceğiz ama ondan önce de çok kısa arkadaki pankartta da yansımada da gördüğünüz gibi iktidar dayatmasıyla, sahte delillerle bugün aramızda olması gereken ancak burada olmayan Silivri ve Bakırköy cezaevinde bulunan Gezi sanıkları, Gezi tutsakları arkadaşlarımızı da bir kez daha burada selamlıyor. Kendilerini de tekrardan Gezi ruhuyla bir Mayıs meydanlarında yan yana olacağımızın umuduyla hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Sözü Tilbe Hanım'a bırakıyorum. Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Bunlar alıyordur herhalde. Evet. Birlikte değiştireceğiz. Ekonomik kriz, işsizlik, zamlar, pandemi derken ülkemizde insanca yaşamak bir yana hayatta kalmak bile her gün zorlaşıyor. Bu düzen toplumun işini, aşını, geçimini ve sağlığını korumuyor, aksine tehdit ediyor. Bu düzenin çarkları dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten bizleri ezdikçe eziyor. Bu düzenin çarkları zengini daha zengin etmek, bankaların kasalarını doldurmak, şirketleri ihalelerle beslemek üzere kurulmuş. Bu düzenin çarkları sermayeye sömürecek ucuz emek, yağmalanacak doğa, talan edilecek kentler yaratmak üzere dönüyor. Halk işsizlikle, açlıkla, yoksullukla, borçlarla, salgınla mücadele ederken A K P iktidarı ülkenin tüm kaynaklarını bir avuç patrona ve ayrıcalıklı zümreye aktarıyor. Halk işe, ekmeğe, insanca bir yaşama olduğu kadar demokrasiye, adalete ve hukuka da aç. Bu düzen yurttaşların hakkını, hukukunu çiğniyor, adaletsizliği büyütüyor. Hakkını arayan ve gerçekleri söyleyen herkes bu düzenin hukuk dışı zorbalıklarıyla karşı karşıya kalıyor. Bu düzenin devamı için demokrasinin son kırıntıları da ortadan kaldırılıyor, seçme ve seçilme hakkımıza dahi el uzatılabiliyor. Bu düzen mağdur ettiği milyonları bölüp parçalayarak ayakta kalıyor. Bu düzenin kışkırttığı cinsiyetçilik, ırkçılık ve göçmen düşmanlığı, mezhepçilik ve savaş politikaları ülkemizin ve halkımızın geleceğini tehdit ediyor.
Bu düzen böyle gitmez. Halkı yoksulluğa, açlığa, işsizliğe, borçluluğa ve güvencesizliğe mahkum eden bu düzen Türkiye'nin sırtında bir yüktür. yirmi yıldır ülkeyi yönetenler ve tüm yetkileri tek kişide toplayanlar artık sorumluluktan kaçamaz. Ülkenin kanayan sorunlarını kendi dışındaki herkese ve her şeye bağlayan bir yönetim anlayışına artık yeter diyoruz. Biz işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, tüm sömürülenler, yoksullaşanlar ve ezilenler olarak bu düzeni değiştirme, seksen dört milyonun insanca yaşayacağı bir ülkeyi inşa etmeye gücümüz var. Emekten, barıştan, demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten ve geziden yana olan herkesi bir Mayıs'ta meydanlarda buluşmaya bekliyoruz.